Tabii olur. Yani gerçi servisten çıkalı bir yer oldu ama tamam. Hostes kartınız var mı efendim? Yok. Evet. Vermemiz ister miydiniz? Ne iş veriyor? Vefer 1.5 puan alkar yapıp 2 puan alarak size geri dönüyor. Yani 1 puan çıkmıyor. Evet tamam. efendim. Olur, olur. Biz alabiliriz. Tüm petrol ofisler de geçerlidir. Tamam, olur. Okudan alalım. Tamam, olur. Tamam, olur. Buyurun. Ee, bu da adınızı, soyadınızı, araç plakanızı evet. mesaj çekerek evet. aktifleştirebiliriz. Tamam. Geldim abi hemen. Güzel kokularımız var içeride. 15 liradan 7,5 liraya, liraya. düştü. Eğer isterseniz. Tamam. Nafit bir kredi zaten var. Nafit. Sağol. Buyurun efendim. Teşekkür ederim. İyi günler efendim. Güle güle. Yine bekleriz. Sağolun. Nafit. Sağolun. Nafit. Bu salonun Bu sorumlandırıcıdır. Uygulamayı gösterdiğiniz. Ondan sonra uygulamayı